Herkese selam tekrar arkadaşlar. Topa Dair kanalındasınız. Fenerbahçe stoper transferlerine hızlıca devam ediyor. Sakatlıklar, istikrarsızlar, gelen başarısız sonuçların ardından Fenerbahçe yönetimi stoper hattında transfer yapma konusunda adeta gaza bastı. Şimdiki transferse İspanyol asıllı Brezilyalı Diego Carlos. Futbola Sao Paulo'da başladı. Avrupa'ya geldiği 2014-15 senesinde önlenemez bir yükselişe geçti. Estoril'e transfer olmuştu. Ancak bir sezon Porto'nun ikinci takımında mücadele etti. Estoril'e geri döndüğünün ertesi senesi istikrarlı performansının ardından Fransa'da Nantes takımına transfer oldu. 3 yıl boyunca süren Fransa macerasından sonra tüm dünyanın onu tanıdığı Sevilla'nın yolunu tuttu. 15 milyon euro karşılığında gelmişti Sevilla'ya. Ayrıca Sevilla'da 2019-2020 senesinde UEFA Avrupa Ligi'ni kazanan Sevilla kadrosunun baş mimarlarından biriydi. 2022 senesine geldiğimizde yaklaşık 31 milyon euro karşılığında bir sonraki durağı Aston Villa'ya transfer oldu. Burada da çok iyi işler çıkartırken yaşadığı talihsiz sakatlıktan dolayı hemen hemen bir yıl sahalara veda etti. Geri döndüğünde atletizmi ve bazı özellikleri gerilemiş olsa dahi yine az denemeyecek kadar maça çıktı. Şimdi hızlıca Diego Carlos'un özelliklerine bakalım. Tam bir atletik stoper. Kuvvetli, markaj ve pozisyon alma özelliği oldukça kuvvetli. Ayrıca fiziken de kuvvetli, agresif, çabuk, hava toplarına 1.86 boyuna rağmen hakim, üçlü ve dörtlü sistemde de oldukça iyi işler yapabilen bir stoper. Kariyerinde oynadığı takımlardaki sakatlıklardan dolayı da sağ bek oynamışlığı var. Ayrıca hiç de sırıtmıyor. Eksilerine gelecek olursak da ayağı tutaya benziyor. Yani iyi değil. Sakatlığından dolayı eskisi kadar cesur hamlelerde bulunamıyor. Daha güvenli hamlelerde bulunuyor bunun aksine. Bu transferle beraber Fenerbahçe'nin stoperlerdeki boy ortalaması daha da düştüğü gibi belki de yönetimin farkında bile olmadığı bir başka problem daha baş gösterecek gibi gözüküyor. Bu problem de takımın yaş ortalamasının hızlıca yükselmesi. Topa Dair kanalındaydınız. Lütfen desteklerinizi benden esirgemeyi unutmayın. Teşekkürler. Bu kanalda her şey topa dair.